Hakemin emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. beş numaralı Prince Anatolian bir önceki koşusundakini yaptı ve startta oturdu. Koşuya başlayamadı. Evet, dört numaralı Powerman bugün önde gitmeyi, koşuyu force etmeyi yeğledi ve liderliği aldıktan sonra iki numaralı Kaneko'nun oğlunun üç boy kadar önünde koşuyu force ediyor. Kendi temposunda ilerliyor. bin sekiz yüzü de geçmek üzere. Üçüncülükte Kaneko'nun oğlunun üç dört boy gerisinde üç numaralı Lord of Game, bir boy geride sekiz numaralı Uğur Bey, dört boy geride altı numaralı Sönmez Bey, yarım boy kadar dışında yedi numaralı Şahinan, üç boy geride bir numaralı Monteverde. bin altı yüz metre start yeri geçildiğinde farkı beş boya kadar çıkarttı. dört numaralı Powerman, iki numaralı Kaneko'nun oğlunun gayretleri var. iki buçuk üç boy kadar geride sekiz numaralı Uğur Bey bir adım önüne geçti. üç numaralı Lord of Game'in bin dört yüz geçildi. üç boy geride yedi numaralı Şahinan, bir boy içinde altı numaralı Sönmez Bey, iki buçuk boy geride bir numaralı Monteverde. dört numaralı Powerman farkı altı yedi boy kadar çıkartıp bin iki yüz metre start yerini iki numaralı Kaneko'nun oğlunun önünde geçti. üç boy kadar geride yine sekiz numaralı Uğur Bey, yarım boy bir boy geride üç numaralı Lord of Game'in gayretleri var. dört boy geride yedi numaralı Şahinan bin geçildi. Hemen içinde Altun Sönmez Bey, dört boy kadar geride bir numaralı Monteverde. sekiz yüz metre start yerine doğru dört boy farkla dört numaralı Powerman önde gidiyor. iki numaralı Kaneko'nun oğlunun yarım boy bir boy gerisine sekiz numaralı Uğur Bey geldi. iki buçuk boy geride üç numaralı Lord of Game, iki boy geride yedi numaralı Şahinan, bir boy geride Altun Sönmez Bey, iki boy geride bir numaralı Monteverde. Altı yüz virajını da iki buçuk üç boy farkla dört numaralı Powerman önde geçti. Uğur Bey ve Kaneko'nun oğlunun gayretleri var. üç boy kadar geride üç numaralı Lord of Game düzlüğe bariyer dibinden bir buçuk boy farkla dört numaralı Powerman önde çıktı. Dışından Uğur Bey, içeriden Kaneko'nun oğlu bariyer dibinden Lord of Game'in gayretleri var. Son dört yüze bir boy bir buçuk boy farkla dört numaralı Powerman önde girdi. Uğur Bey'in dışarıdan atakları var. Lord of Game de ortadan hücuma başladı. Powerman bariyer dibinde iki boy kadar lider. Uğur Bey saldırıyor. iki buçuk üç at boy kadar Powerman lider. Önde gitti, bunu avantaja çevirdi ve dört numaralı Powerman aynayı buldu. üç numaralı Lord of Game ve sekiz numaralı Uğur Bey arasında iki ve üçüncü kararını varış hakemleri verecek. iki numaralı Kaneko'nun oğlu dördüncü oldu. altı numaralı Sönmez Bey de beşinci tamamladı koşuyu. dört numaralı Powerman Akın Sözen'le kazandı.